Merhaba, bu video 2020 yılının son paylaşımı. Yeni yılın hepinize sağlık, huzur ve mutluluk getirmesini diliyorum. Bu videoda dış cepheye komşu iç mekan duvarlarınızda dekoratif yalıtım malzemesi olarak kullanabileceğiniz ya da sadece duvarlarda dekoratif amaçlı uygulayabileceğiniz strafordan dekoratif tuğla yapımını anlatacağım. İşlemimiz 4 aşamalı olacak. Birinci işlem olarak strafor üzerine kalemle tuğlaların hatlarını belirleyeceğiz. İkinci işlemde ise belirlediğimiz bu hatları sıcak havya yardımıyla çizerek eriteceğiz. Sonrasında hem straforu sertleştirmek hem de su bazlı dışında başka boyalar da kullanabilmek için strafor levha üzerine alçı uygulaması yapacağız. Son olarak levhayı boyayarak işlemi sonlandıracağız. Strafor üzerine çizeceğim tuğlaların boyutunu 6 x 16 santim olarak belirledim. Düzgün bir çizim yapabilmek için cetvel ya da düz bir cisim kullanabilirsiniz. En kolayı ise imkan varsa 6 x 100 santim şeklinde MDF kestirerek kullanmanız. Kullanacağınız cetvelde işimizi kolaylaştırması için ölçüleri cetvel üzerine işaret bırakarak belirliyorum. Belirlediğimiz bu ölçü işaretlerini referans olarak kullanırsak işimiz daha da kolaylaşacaktır. Tuğla çizimi alt alta gelecek şekilde bir tam bir yarım olarak başlamalı ve bu şekilde simetrik olarak devam ettirilmeli. Çizim tamamlandıktan sonra sıcak havya yardımıyla çizgiler üzerinden geçerek derz aralarını, boşluklarını genişletmek amaçlı yakalım. Yakma işlemi bittikten sonra videonun başında bahsettiğim gibi straforu sertleştirmek için levha üzerine alçı uygulaması yapacağız. Saten alçı kullanabilirsiniz ya da daha sert olsun isterseniz tamir alçısı veya beyaz çimento da bu iş için kullanabilirsiniz. Alçımızı hazırlayıp elimizle levha üzerine düzensiz bir şekilde yayalım.
Derz aralarına giren fazlalıkları parmağımız yardımıyla sıyıralım. Levhamızın iskeleti hazır, kurumaya bırakabiliriz. Kuruyan levhayı doğaçlama hayal gücümüze ve isteğimize bağlı olarak boyayabiliriz. Eğer alçı çekmeden straforu su bazlı olmayan bir sprey boya ile boyarsak strafor eriyecektir. Alçı bunun için koruma sağlayacaktır. Artık alçılı zeminde istediğiniz elinizdeki her tür boyayı kullanabilirsiniz. Levhanın daha doğal bir görünüme geçmesi için derz aralarını beyaz tavan boyası ile boyuyorum.
Levha şekillenmeye başladı. İsterseniz bu şekilde kullanabilirsiniz. Ben örnek olması için levhayı biraz daha kirleterek de uygulama yapıyorum. Panelimiz artık hazır. Hazırladığımız panelleri duvara şeffaf silikon ya da strafor yapıştırıcısı ile kolayca yapıştırabilirsiniz. Duvara uygulama ile ilgili bir video da yapmamı isterseniz yorum kısmına talebinizi yazabilirsiniz. Talep yüksek olursa duvara uygulaması ile ilgili yeni bir video paylaşabilirim.